Selam arkadaşlar. Bugün yanımda bir konuğum var. Size vereceğim hesap bu, size vereceğim hesap bu arkadaşlar. Beyza hesabı. Ee, size bu hesabı vereceğim. Yanımdaki konuğum da Yusuf.
Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf.
Neyse.
Bugün Ömer'le video çekiyorum.
Şimdi kayıtlı bir bu hesap kasacağız arkadaşlar. Bu arada da bugün canlı yayındayım. Gelmek isteyen gelsin. Yani kupa kasıyoruz güzelce.
Bu hesabı çekilişte verecek Ömer. Çekilişe katılmak için yorumlara katılıyorum yazın.
Bir de abone olun ve like atmanız gerekiyor.
Abone olun, like atın.
Arkadaşlar e, size Crow'lu hesap demiştim. Arkadaşlar o iptal oldu. Crow'lu hesabın sahibi dedi ki ben vermem. Boşa mı hesabı Crow çıkarttım falan dedi. Ne yapalım, yapacak bir şey yok. Bu hesabı da bugün yani şey yüz aboneye olana, olana kadar on bin yapmaya çalışacağım. İnşallah olur. Bugün canlı yayındayız arkadaşlar. Kesinlikle gelin, iyi bir katılım olursa her gün canlı yayın açmaya devam edeceğim. Bu da arkadaşlar facecam yüz abonede belki olmaz. Zaten yedi bin kupa düşük benim için. Ben on beş bin kupa alıyorum. Yani on altı bin gameplay de gelir. İnşallah. Arkadaşlar canlı yayında bir en az yirmi beş kişi görmek istiyorum.
Poco ile yargı dağıtıyor.
Yani canlı yayında sizlerle oyun oynayacağız. Dostluk kurarım. Ona gelirsiniz. Yani dostluk çok kurmam. Bu arkadaşlar, arkadaşlar bu arada araba sesleri falan niye geliyorsunuz diyorsanız, e, çünkü videoyu bahçede çekmeye karar verdim. Çünkü ev beni bunaltıyor. Bizim evin bahçesi var. Orada video çekiyorum. Çünkü ev beni hep bunaltır arkadaşlar. O yüzden dışarıda çekiyorum. Ve konuğum Yusuf, bir şey söylemek ister misin? Öyle dondun kaldın.
Derim.
Söyle.
Evde kalın, Brawl Stars oynayın. Ve Ömer'e abone olun, videolarına like atın.
Güzelmiş. <laughs> Canlı yayında Yusuf'la kasacağız bu arada arkadaşlar. Yusuf'un da çok yakında bir kanalı olacak. Onu da zaten olunca ben iyi butonuna veya videoların sonuna koyarım. Arkadaşlar bugün canlı yayın açacağım için e, canlı yayın en az bir saat sürer. Yani e, daha fazla olması için beni bir gaza getirmeniz lazım. Nasıl desem. Bir yirmi like bu videoyu görmek istiyorum. Sen dünkü videoya e, on beş on altı şey on altı like mi ne attınız?
Like'ları yükseltin yani, abone sayısına göre like sayısı çok düşük.
Doğru söylüyor. İzlenmelerimiz de yüksek. E, mesela dünkü video galiba
Hey beni izleyen, Ömer'i izleyen, videoyu izliyorsun, like atmadan geçiyorsun.
ayıp ya.
Arkadaşlar Poco'yu çok seviyorum.
Biz sizi severek yapıyoruz yani burada videoları.
Size bir abone olun ya. Ne oluyor sanki Allah'ım. Dynamike. <laughs> Allah'ım adama bak, pro çıktı, ben kaçayım. Bizim Frank ölmüş müydü? Ben Frank diyeyim şu an.
Siz burada izliyorsunuz on dakika, biz bir saat montaj, on dakika video, bir saat on dakika harcıyoruz. Ama sizin bir videoyu beğenmeniz bir saniye bile sürmüyor.
Biz de neler çekiyoruz. Açıyorum efsane bir şey. <laughs>
Aksesuar bul.
elli bir tane bileti var bu arada arkadaşlar. Yarın yarın da canlı yayına girip yarın mı? Şey, iki gün sonra falan şey gelecek. Biletli etkinlik gelecek. O zaman da şey yaparız. Arkadaşlar mesela siz şu anda abone oldunuz diyelim ama arkadaşlarınız abone değilseniz, beni seviyorsanız arkadaşlarınız da kanalı önerin ki. İçin, şey, bütün yorumların altında güzel şey, yorum şey video çekiyorsun falan görüyorum. Bari arkadaşlarınıza söyleyin de.
Güzel yorum atanlarına, güzel yorum atanların yorumunu beğeneceğiz. Yani beğenecek Ömer.
Kalp atacağım. Oğlum ne oluyor ya, ben oynamıyorum oyunu. Neyse arkadaşlar, bu videoyu sadece şey, açıklama olarak şey yapayım dedim.
Canlı yayınımız var. Bir kaç dakika sonra
Video ne zaman yayına, videoyu size göre on dakika sonra canlı yayında olacağız. Videoyu like atıyorsun, e, yorum atıyorsun
yorum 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 atıyorsunuz. Kanala abone oluyorsunuz ve tümü açıyorsunuz ki bütün bildirimlerimizden haberdar olun. Çekilişimize de katılabilirsiniz.
ve canlı yayınımıza da gelebilirsiniz. Videoyu kapatıyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.